Çek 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 çek.
Adam gibi araba sür.
Çek.
Senin
Tamam, çektin mi?
Çektim çektim.
Tamam.
Çek çek.
Çek, çektin mi? Ara. Ara şimdi.
Ne ezecek ya?
Ara şimdi. Ara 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 polis ara.
Ara, ara.
Ara ara.
Çek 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 çek.
Buradaki yaptığını görmedin mi?
Bir dakika, çektin mi?
Sen yirmi tane adam taşıyorsun.
Çekmedi.
Çek çek. Bek, bekle.
Ama bak orada bekliyorum biraz sonra.
Bek- Bek- bekle.
Karakola gidiyorum.
Git. Çektin mi?
Zaten.
Çektin mi? Hayır hayır çektin mi?
Çek güzel.
Şunun son plakasını versene bana abisi. Son plakasını.
dört yüz seksen üç.
Çek.
İyi çek. Sen beni niye sıkıştırıyorsun?
Biz yolumuzda gidiyoruz. Arkadan korna basarak dı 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 tam kırmızıda durdu. Geldi önümüze kırdı arkadaş. Şoförümüzü bir yumrukla indirdi, cam düşünce şoför yaralanma zorunda kaldı. Şu an hastanede tedavi altında. Naletliyoruz yani bu olayı. Bugün bizim başımıza gelen yarın başkasının başına gelir. Tüm tırcı arkadaşlara, şoförlere dikkatli olmalarını isterim yani.
Camcıya gidiyoruz, camımızı taktıracağız. Yolda seyir halindeyken bizden yol istedi. Biz de müsait olmadığımız için lambalara kadar onu arkamızda tuttuk. Fakat e, yol verdiğimiz süre, süresince bir anda solumuza geçip küfür edip darp etti arkadaşımızı. Cama yumruk atarak patlattı camı ve anında lekeler oldu.
Yani şoför yaralandı.
Yaralandı şoför.